Şimdi yirmi sekizinde bu konuşma, yirmi dokuzunda karikatür gündeme geliyor. O akşam derginin önüne insanlar dergiyi protesto etmek için gidiyor.
yirmi dokuz değil, otuz akşamıydı. otuz akşamı.
otuzu akşamı.
Evet evet, yani o mahkeme kararı erteledi.
otuzu akşam. Tamam.
Onu konuşacaktık biz, bunu konuştuk.
Tabii. otuzu akşamı gidiyor. Şimdi zaman ayarlı karikatür. Zaman ayarlı bomba var ya. Hmm. Zaman ayarlı karikatür değil mi Gaffar Yakınca?
Evet evet aynen öyle. Aynen öyle.
Eğer o gün şöyle bir karar çıksaydı. Mutlak butlan kararı çıksaydı. Akşamında
Biz ne yaşayacaktık?
biz ne yaşayacaktık?
iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yaşayacaktık.
Bir. iki Temmuz, iki Temmuz'a geleceğiz. yüzüncü gün diye bir şey planlamışlar.
Zaten orada evet,
Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinde e, oluşunun yüzüncü günü kutlamaları yapılıyor Saraçhane'de. Ne demekse.
Orada da astı bizi oğlan.
Oraya geleceğiz. Orada da asıyor zaten. Şimdi bir paket var elimizde. beş altı günlük bir paket. Tamam, bir paket planlamışlar. Bu komple zaman ayarlı bir paket. Toplumun ortasına atıyorlar. Fakat otuz Haziran'da o karar çıkmayınca
elde patlıyor.
e, Leman dergisinin önündeki tertip hayata geçirilemiyor. Açık ve net söyleyeyim. Bir yabancı istihbarat elemanı yahut onun bir elemanı yahut parayla devşirilmiş biri yahut bir e, şizofreni yahut bir hastalıklı tip yahut bir tinerci yahut bilmem ne.
Teşnin olabilecek herhangi birisi
Teşne olabilecek herhangi birisi orada demokratik protestolar yapılırken Allahu Ekber deyip bir Allah göstermesin Molotov kokteyli atsaydı.
veya birileri
Bak, şimdi bir doğal protesto var akışı, kendi akışı içerisinde yürüyen, bir de dışarıdan, çünkü planlamışlar. Böyle bir karikatür yayınlanırsa derginin önüne gidilir, orada protestolar yapılır. Gaffar Yakınca devam.
Polis zamanında müdahale etti. Yani bir defa protesto eden insanlar büyük çoğunluğu kanlarına dokunduğu için,
Evet.
izzeti nefislerine dokunduğu için protesto ettiler. Ama tam da senin söylediğin ihtimal nedeniyle, tam da o ihtimal nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti Polisi oradaydı, gerekeni yaptı, tedbirlerini aldı.
Evet.
Peki bunlar ne yaptılar?
Aynı günün akşamına Türk polisini, Türk polisini elinde bir Leman gibi yapılmış, Leman dergisi gibi yapılmış bir pasta. Üzerinde dinamit gibi yanan mumlar. Polis elinde onu tutuyor. Yobaz, mürteci diye tabir ettikleri sakallı bir adam, dindar bir adam. Ona doğru polis sunuyor. Buyur sana ikramı diyor. O da diyor ki ay daha ne acelesi vardı? iki Temmuz'da çok az vardı diyor. Daha Madımak'ı tırnak içinde söylüyorum. Madımak'ı yaktığımız güne çok az vardı diyor. Bak provokasyon polisse bunu yaptırtıyorlar. Karikatürü çizmişler. Gene aynı kafa. Belki de aynı ekip. Bunu koymuşlar. Bunu da Atatürk Kültür Merkezi'nde, yani Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı Atatürk Kültür Merkezi'nde koro şefi olan bir kadın sosyal medya hesabından paylaşıyor.
Vah ki vah.
Bir devlet memuru. Çocuk korosu şefiymiş.
Vah ki vah.
Çocuklarınıza emanet ettiğiniz kişiymiş. Ve buna, bak buna bu ülkede hak ettiği tepki verilmiyor. Neden? Çünkü hani tabir şu, teşbihte hata olmaz. Taşlar bağlı, itler serbest. Tamam. Bir güvendikleri bir şeyler var. Demek ki nasıl bir mekanizma nerelere sızmış? Kim yukarılarda nerelere dayanıyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Hale bak ya. Ya burası kardeşim. Burası Müslüman ülkesi değil mi? Değil diyor. Bir tanesi çıkmış. Değil diyor.
Değil diyor ya. Değil diyor.
Zavallı ya. Zavallı.
Bu şey mi, koro şefi mi diyor?
Yani değil diyor koro şefi. Onu geçtim boş ver.
O başka.
O devlet memuru. Yani ilgililer baksınlar kardeşim. Bir devlet memuru sosyal medya hesabından polisi polise iftira atan, aşağılayan bir şey paylaşabilir mi? Ona baksın, ilgilisi baksın. onuncu defadır söylüyoruz.
O
Diyor Güzel
İnternette internette var.
o
Baksın.
Sanatlar Genel Müdürlüğü şöyle bir silkelese aşağı baksın hangi kuru dutlar düşüyor görecek.
Baksın. Bir, ha, baksınlar. Ha. O onların işi. Ben beni çok ilgili.
Dalda üç
o senin dediğin
Ben ben gördüğümü söyledim.
tane kalır.
Eli, şimdi devam edeyim bak abi.
o senin dediğin Aha.
Bu şey diyor. Bir tane ekonomist. Adam ekonomistmiş. Ya sen ekonomistsin, ne anlarsın bu işlerden ya? Diyor ki Müslüman ülkesi değil Türkiye diyor. Türkiye pardon, Türkiye Müslüman bir ülke değil diyor. E, affedersin bu kim bunlar? Yani Türkiye'nin yüzde doksanı ördek mi lan? Hı. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu Müslüman. İşte Müslümanım diyor. Kimse de rahatsız değil bunlar. Başka
Sözcü T V'de konuşan ekonomist Murat Kubilay.
ha öyle bir tip ha.
Türkiye Müslüman bir ülke değildir.
Heh.
İslamiyet Türkiye'nin bir kültürünün parçasıdır. Karikatürde hiçbir suç yok, kötü bir niyetli olmadıkları açık.
Neyse.
Kayseri yağlaması neyse İslamiyet öyle bir şey diyor yani.
Ha öyle anla. Ha, kültürel bir şey. Ha bravo bak çok güzel söylüyor. Kayseri yağlaması gibi bir şey diyor. Adamdaki şeye bak. Ya zavallılık yani, bir şey demeyeceğim. Bir tanesi de diyor ki başka bir, o da hangi gazeteci takımından, o kadınlardan biri, hep isimleri karıştırıyorum. Bu ülkede herkes Müslüman olmak zorunda değil diyor.
Yok değil tabii.
Bu ülkede herkes Müslüman olmak zorunda değil diyor. E affedersin ama yani nereden çıkardın bunu? Zaten zorunda değil. Yani sen de olmayabilirsin, sorun yok. Olma. Olma abi.
Yani kimse Müslüman olmak zorunda değil. Ya bu ülkede ateistlerin derneği var ya, örgütleri var. <laughs> Tamam. Kimse de bir şey demiyor niye var diye yani. Kimse bir şey olmak zorunda değil. Ama sen sanki bir zorunluluk varmış gibi bundan bahsediyorsun. Kimse Müslüman olmak zorunda değil diyorsun. Bak bak. O zor sözcüğü şöyle, bir şey zoruna gidiyor senin. Yani kimse Müslüman olmak zorunda değil de Müslümanların kendi inançlarını savunmaları niye senin zoruna gidiyor? Yani problemin ne bununla ilgili? Herkes kendi inancını savunuyor. İsveç'teki bak, İsveç'teki en sol adamlar, en solcu adamlar. Ateistler falan da ya zaten sorulmaz da dinimin ayıp yani, öyle diyeyim. Ateist bilmem ne ve her neyse. Bu Kur'an yakan bir zibidi vardı ya, aşağılık bir herif. İsveçli değil aslında, Irak göçmeni fakat vatandaşlık almış.
Evet, evet. Öldü değil mi? Sonra bir şey oldu, öldü.
Öldü bir şey oldu neyse. Zibidinin biri yani. O Kur'an-ı Kerim'i musaf yakarken iki defa yaptı. Ya tabii İsveç'te yasalar falan farklı yani, adamı korudular, bir şey yaptılar. Ama İsveç toplumunun yüzde doksanından fazlası kınadı. Hepsi kınadı. Hepsi kınadı. O en solcular, ben okuyorum her gün gazetede. Dediler ki ya bu adam, Putin yasa çıkarttı bir de.
Ya Putin çıktı dedi ki benim ülkemde yaktırmam dedi.
O en solcular İsveç'te bak, en ilerideki sosyalistler, komünistler dediler ki ya bu toplumsal barışa sabotaj. Böyle bir şey olmaz. Biz Müslümanlarla beraber yaşıyoruz. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Bu, bu deli nereden çıktı dediler ya. Bak onlar bunu diyor. Siz böyle bir şeyi tartışmak niyetindesiniz. Müslümanlığı.
Cool ayakları.
He, bir de tartıştığı şeye bak. Müslümanlığı, Müslüm, İslam'ın peygamberini falan tartışacak. Bu kadar ucuz mu ya bunları tartışmak?
Sonra bize İslam'ı ve İslam tarihini bilmemekle itham edildik mesela.
Ha, onları söyleyecek. Ha, bu kadar ucuz konular mı?
Yani bugün bir yazı yazmış. Ben ismini de söyleyeceğim arkadaşım.
Şimdi bunları niye söyledim bak.
Bahsettiği bir konu da bambaşka bir şeydi. Buyur.
Bunları niye söyledim? Demek ki hazırda bekleyen bir rezerv var. Yani bu Saraçhane'den nasıl vaktiyle musluk açıp bağladılarsa her yere, nasıl besledilerse bu beslemeleri hazırda bekliyorlar. Yeter ki kargaşa olsun, karmaşa olsun.
Bir de
Neye, neyi savunduğunun bile farkında değil. Zavallı neyi savunduğunun bile farkında. Ama bir defa musluğa hortuma bağlanmış, oradan besleniyor. Oradan konuşuyor. Ha, bunun üstüne tuz biber eken ne? Özgür Özel'in hepsine cesaret vermesi.
ha şimdi benim bir itirazım var, o da şu. Hani C H P'nin tabanı falan diye konuşuyoruz ya. Şimdi e, Özgür Özel C H P'nin tabanı veya C H P seçmenine falan yapmıyor bunu. E, toplumsal muhalefet diye bir şey üzerinden marjinal grupları C H P'ye eklemlendiriyor şu anda. Yani e, bu
Ya eklemli değildi şimdiye kadar, ekleniyor. Onu mu söylüyor?
e, şöyle, yo, doğru, mesela bir grubu de, DEM'le hareket ediyordu. Şu anda ayrıldılar. Çok ilginç. İlginç. E, ve e, onları Saraçhane'ye toplamayı başardılar. Onu da söyleyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.